Herkese yeniden merhaba. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati yerindedir. Uzun bir süredir yine bu mecradan uzak kalmıştım. Neden bilmiyorum. Böyle bir hevessizlik, bir isteksizlik, bir sürü konu var. Ama video çekmeyi o fişekleyecek şeyi kendimde pek bulamıyordum ama dedim artık yani dört elle sarılayım buna. Başlayayım. Fark ettiyseniz çok güzel bir arka plan var. Esasında duvara yapacaktım bunu. Bayağı da oldu aslında. Bir ayı geçkin süredir <laughs> bu şeyler, yani bir ay öncesinde aslında bunları yapmıştım ama dediğim gibi işte heves olmayınca. Konu başlığından da anlayacağınız üzere bugün beslenme diyetetik bölümü kazanan arkadaşlara yönelik bir video hazırlamak istiyorum. Daha önceden çektiğim bir video vardı. Geçen yıl staj yaptığım dönemde çekmiştim. Tatlı bir video olmuştu aslında. Ama şu an mezun bir insan olarak, bu bölümden mezun olmuş biri olarak konuyu tekrar bir süzgeçten geçirmek istedim ki daha güncel, daha samimi bir cevap verebileyim akılda olan sorulara yönelik. Öyleyse zaman kaybetmeden başlayalım. Öncelikle herkese hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Beslenme diyetetik bölümünü kazanmış olmak bence size çok iyi gelecek. Niye derseniz, çok fazla farklı alandan ders gördüğümüz bir bölüm, beslenme diyetetik bölümü. Okurken seviyorsanız gerçekten inanılmaz keyif alacağınız bir bölüm. Sevmiyorsanız da bence yani bunu <laughs> tecrübeyle sabit çevremden gördüğüm insanlara dayanarak söyleyeceğim. Bölüm içinde seviyorsunuz. Gerçekten seviyorsunuz. Hocalarınızla olan ilişkiniz bu anlamda çok önemli. Okuduğunuz şehir çok önemli. Çünkü okuduğunuz <laughs> şehir iyi olmazsa böyle gözünüz güzel şeyleri bile görmüyor ne yazık ki. Bu yüzden kendinizi öncelikle bir rahatlatın. Çok güzel bir bölüm kazandınız. Akıllarda en çok olan soru şu: ben bu bölümü kazandım ama mezun olunca iş imkanı var mı? Şimdi ben de taze mezun olduğuma göre bu konuda size gerçekten çok net bir cevap verebilirim. Aslında şöyle, ararsanız iş var, yok değil. Ancak benim çevremden gördüğüm şey şu: ben bu maaşla verilen işlerde çalışmam. Bunu diyorsak evet iş yok ama ben bir yerden başlayayım, bir tecrübe kazanayım. Çünkü burada hemen çok önemli bir dipnot geçeceğim. İş ilanları her zaman tecrübe istiyor. Ne yazık ki. Yani böyle istediği tecrübeler de aylık, yıllık tecrübeler değil. 2 yıllık, 5 yıllık. Ben bir yerde bir ilan görmüştüm. Bir hastanenin ilanı 15 yıllık <laughs> tecrübe istiyordu. Yani bu da tabii bir soru işareti. 15 yıl tecrübesi olan insan gelip seninle mi çalışır? Bilemiyorum. Böyle şeyler var. Şimdi sen ne yapıyorsun diye sorabilirsiniz. Çok normal. Ben olsam ben sorardım. Ben ne yapıyorum? Ben şu anda online diyet hizmeti veriyorum. Onun dışında iş başvuruları var. Başvurduk, bekliyoruz bakalım kader kısmet. Üst dönemlerimden gördüğüm şey şu. Ya maaş beğenmiyorlar ya KPSS'ye hazırlanacağım diye iş aramıyorlar. Bu sebepten işsiz konumundalar. Ancak Ne yazık ki birçok aslında meslekte bu var. Çok fazla mühendis mezunu var. Mühendislik mezunu var mesela. Hukuktan çok fazla mezun olan insan var. Ben duyuyorum yine çevremden. Çok düşük meblağlardaki maaşlarla çalışmak durumundalar. Çünkü niye gerçekten bir yerden başlamak lazım. Yani 4 sene boyunca bilgi birikim artıyor. Sen evde otururken hiçbir şey yapmazsan bunları unutuyorsun. Ve o dinamik halini kaybediyorsun ne yazık ki. Bu yüzden az çok demeden bir yerden başlamak çok önemli. En kötü online diyetle bir şeyler yapmak bence mühim, elzem. Yani 4 sene boyunca sadece zayıflama diyeti görmüyorsunuz. Bunun dışında derya deniz bütün hastalıkların beslenme tedavisini görüyorsunuz. Ve inanılmaz böyle artık hayattan <laughs> soğuyarak geçen sınav dönemlerinde o bilgileri kafanıza kazımaya çalışıyorsunuz. Bu kadar emek, bu kadar zaman, bu kadar yorgunluk boşa mı gitsin? Hayır tabii ki. Bir yerde sabit çalışana kadar bence bu bilgileri unutmamak adına online diyet önemli diyebilirim. Bunun haricinde ne gibi yerlerde çalışıyoruz? Bu çok çok önemli. Herkes diyetisyen dediğinde şunu bekliyor: hastanede çalışır. Hayır, diyetisyen sadece hastanede çalışmaz. Bunun dışında yaşlı bakım evlerinde, kreşlerde, gündüz bakım evlerinde çalışabiliyoruz. Bu alan var. Toplu yemek çıkartılan her yerde bizim iş imkanımız var. Kimi yer sadece mühendis alıyor, kimi yer sadece diyetisyen alıyor, kimi yerse büyüklüğüne bağlı olarak her ikisini birden içinde barındırıyor ki daha efektif hizmet verebilmek adına. Bu yemek yeri sadece restoran, lokanta, otel değil. Şöyle bir yer düşünün. Bir ofistesiniz, bir şirkettesiniz. Buna mesela banka firmaları örnek verilebilir. Veya bir marketin, büyük çaplı bir marketin toplu yemek yapılan yerlerinin anlaştığı yemek firmaları. Buralara yemekleri hazırlayan, menüleri hazırlayan kişiler genelde büyük çoğunlukla diyetisyen oluyor. Burası da cepte. Bunun dışında diyaliz merkezlerinde çalışabiliyoruz. Bunun dışında takım sporlarının diyetisyenliğini yapabiliyoruz. Şu anda daha çok futbol takımlarında diyetisyen yoğunluğu fazla. Yavaş yavaş basketbol takımlarında da bu görülmeye başlandı. Bunun dışında evlere paket servis götüren yerler var. Duymuşsunuzdur çevrenizden. Normal yemek yapan catering firmaları var. Bunun haricinde diyet yemek yapan firmalar var. Bu yerlerde hem diyetisyen hem gıda mühendisi çalışabiliyor. Dediğim gibi sadece gıda mühendisi veya sadece diyetisyenler de tercih edilebiliyor. Şu var, kendi yerinizi açabilirsiniz. Kendi yerinizi daha büyütebilirsiniz. Ne gibi mesela? Kendiniz diyet mutfağı olan bir ofis yapabilirsiniz. Mesela Ankara'da bunu yapan yerler var. İstanbul'da daha çok ama bunu yapan diyetisyen hocalar var. Mesela bir diyet kafe açabilirsiniz veya biriyle ortak bir yer <laughs> kurabilirsiniz. Veyahut da böyle bir yer vardır, burada girip çalışabilirsiniz. Gibi gibi gibi.
Bunun haricinde akademide ilerlemek istiyorum diyorsunuzdur. Bu da bir seçenek, hatta çok <laughs> güzel bir seçenek. Ancak ders çalışmayı seviyor olmanız, mesleğe ilgili olmanız çok önemli bir nokta. Bence herkes akademisyen olabilir ama yani başarılı bir akademisyen olmak için hem ders çalışmayı, araştırmayı, okumayı seviyor olmak, bunun yanı sıra dili geliştirmek önemli. Okulunuzda dil eğitimi olmayabilir ama birinci sınıf dersleri gerçekten çok kolay. Bunu mezuna kalmamış biriyseniz lise 5 formatı olarak düşünebilirsiniz. Lise 5 formatında yani sınava hazırlık sürecinde temel matematik, işte temel yani edebiyattır, işte dil bilgisidir. Bu dersleri düşündüğünüzde gerçekten hemen hemen <laughs> aynı dersleri tekrar görüyorsunuz. Birinci sınıf derslerinin olduğu dönem, yani birinci sınıfta bir kendinizi geliştirebileceğiniz bir yere gitmek için çok uygun bir zaman. Bana sorarsanız ben yapmadım. Keşke yapsaydım yani biraz ya bize yol gösterecek birisi yoktu açıkça, öyle söyleyeyim. Keşke bir ablam veya bir abim veya bu bölümden benden yaşça büyük biriyle tanışıyor olsaydım. Bunu kesinlikle yapardım. Yani birinci sınıf inanılmaz müsait bir dönem. Sömestrler bunun için çok müsait. Online eğitim şeklinde gidecek gibi gözüküyor bence. Bu pandemi durumunu hani krizi fırsata çevirebileceğiniz bir durum. Hangi bölümde olursanız olun online dil eğitimi alabilirsiniz. Çok çok önemli günümüz şartlarında. Özellikle bizim meslek için. Çünkü bütün kaynaklar yabancı dilde, özellikle İngilizce ağırlıklı oluyor. Bu da bir dipnot olsun. Bunun haricinde üniversiteye gittiniz, ne yapabilirsiniz? Beslenme diyetetik dışında. Hep söylüyorum, lütfen ama lütfen sosyal bir insan olmaya çalışın. Sadece kendi sınıfınızdaki insanlarla, bölümünüzdeki insanlarla değil, farklı farklı bölümlerdeki insanlarla arkadaşlık kurmaya çalışın. Telefonu keşke sessize alsaydım. Bir saniye. <laughs> Devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Sosyallik. Bunun için farklı farklı topluluklar oluyor veya etkinlikler oluyor. Çekinmeyin, üniversite ortamındasınız. Ne kadar çok insanla tanışırsanız o kadar iyi. Bu sizin network'ünüzün genişlemesini sağlayacak. Buradan size iş çıkar diye değil, sadece kafanızın gelişmesi, daha farklı bakış açılarına sahip olabilmek için bile ne kadar farklı, çeşitli insanlarla tanışırsanız sizin için o kadar önemli. Yani üniversiteye kaydık aslında biraz beslenme diyetetikten uzaklaşıp. Üniversiteye gittiğinizde de online de olsa, örgün eğitimle de devam edilse lütfen ama lütfen aklınızda olsun bu. Söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Hep akıllarda soru işareti olan şey iş imkanıydı. Dediğim gibi birçok meslekte aslında bu söz konusu. Herkes şu anda işsiz. Birçok insan gerçekten hani iş olmadığı için bizim olayımız da aslında hemen hemen buna yakın. KPSS'de alımlar gerçekten düşük. Yani çok düşük olduğu için yüksek puanlarla alınıyor. Herkes şey diyor, çok yüksek puanlarla alınıyor. Ya şöyle, Çok az kontenjan veriliyor. Ne yazık ki az kontenjan verildiği için, çok mezun olduğu için kim daha başarılıysa o girebiliyor. Puanlar da dolayısıyla yükselmiş oluyor. Bu yüzden sadece kendinizle değil başka insanlarla da yarışmak durumunda kalıyorsunuz bu sınav içerisinde. Ama halledilmeyecek bir şey değil. 2 senede olan bir sınav. Bir sene denersiniz, öğrencilik içinde olmaz. Mezun olursunuz, bir daha denersiniz. Belki de olur. Bu da bir seçenek, devletle çalışma olayı. Ancak iş araştırmakta kalıyor. Gerçekten yırtık olmak diyoruz biz buna. Yırtık, ne kadar yırtık olursanız, ne kadar farklı işler yaparsanız, ne kadar bölüm içindeyken bu işi benimserseniz bence çıktıktan sonra başarılı olma ihtimaliniz o kadar artıyor. Kendinizi sadece meslek içinde değil, farklı alanlarda da geliştirmeye çalışın. Bölümünüzle özellikle ilgili alakalı olan alanlarla. Bu ne olabilir? Psikoloji olabilir, sosyoloji olabilir ucundan kıyısından. Ama psikoloji bizim alanımıza çok ilintili. Spor olabilir. Gerçekten bir dalı zaten sporcu beslenmesi şeklinde bir dersimiz var. Daha sonra halk sağlığı problemleriyle ilgilenebilirsiniz. Bu da bir dal. Kesinlikle araştırın, okuyun, çabalayın. Karamsar olmayın. Allah'ım konu konuyu açıyor ama şunu da değinmeden videoyu kapatmak istemiyorum. Çünkü gerçekten üzüldüm, <laughs> canım sıkıldı bu konuya. Tanıyanlarınız vardır belki. Takip ettiğim birisi bu. Benim gibi bir diyetisyen, benden belki 2-3 yaş büyük. Erkek bir diyetisyen. Çok karamsar. Yani muhtemelen benden daha çok şey yaşadığı için bu kadar karamsar. Ben daha yeni mezunum, daha umutluyum, şöyle böyle. Ama ya en azından yeni gelen insanların heveslerini kırmamak lazım. Çünkü herkesin ne yaşayacağı hiç belli değil. Herkesin o bölüm içerisindeki bölüme ilgi alakası, yapabilecekleri hiç belli değil. Lütfen başka insanların olumsuz tavırlarına takılmayın ve Twitter'da özellikle şöyle bir ağız var ya, hani sürekli bir demoralize hal, sürekli bir depresif hal. İşte bu bölümü kazandınız, işte şimdiden geçmiş olsun. İşte bakıyorum da beslenme diyetetik kazananlar hiç mutlu değil, hiç bunun kutlamasını yapmıyor vesaire vesaire. Ben o zamanlar Facebook'ta paylaşılıyordu. <laughs> Yaşım da çok büyükmüş gibi Facebook'tan bahsediyorum. Hani yine Twitter'dan falan yazılıyordu ama yine Facebook'tan paylaşma muhabbeti o zaman bizde vardı. Ben kazandığım üniversite yazıp işte bölüm yazıp bayağı yanına kalpler döşemiştim. Çünkü hani çok mutlu olmuştum. Bu bölümü zaten istiyordum. Hani öncesi de değil ama tercih döneminde, daha doğrusu YGS'den sonra bu bölüme bayağı ısınmıştım ve istediğim bir bölümdü. Kırıkkale Üniversitesi de beklemediğim bir sıralamadaydı. Yani benden sıralamaca çok üstteydi ve Ankara'ya çok yakın bir üniversite. Ya normalde daha uzak bir yere gidecekken evime neredeyse bir, bir buçuk saat uzaklıkta bir şehre gidiyor olmak beni inanılmaz mutlu etmişti. Ve beslenme diyetetik bölümünü okuyacak olmak ayrıca mutlu etmiş bir haberdi benim için. Hani bu yüzden karamsarlığa kapılmayın, hevesiniz kaçmasın. Çok güzel bir bölümdesiniz.
Umarım bölüm içinde de daha çok bölüme tutunursunuz. Umarım olası olumsuz durumlarla savaşmayı öğrenecek dirayeti kazanırsınız ve bu mesleğe sahip çıkarsınız. Tekrar hepinize hayırlı olsun. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.